Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün burada şu görmüş olduğunuz Bosch darbeli matkabımın gücünü test edeceğiz. Bakın markası Bosch, modeli de GBH 228. Bu darbeli bir matkap arkadaşlar. Bu matkabımın ucuna şurada görmüş olduğunuz Bosch'un yine orijinal bu uç takımından şu yan keski şeklinde olan, şöyle ifade edeyim, yan keski şeklinde olan ucu taktım. Burası seramik yapılmış. Yerler seramik. Bakın buralar hep seramik. Ben zaten bu görmüş olduğunuz seramik ta buraya kadar yapılmıştı. Buralar komple seramikti. Ben bu matkapla burayı komple kırdım. Kırıcı bölümüne getirdim. Yani şurası bakın kırıcı, burası darbeli delici, burası delici. Tekrar etmek gerekirse delme modu, darbeli delme modu ve kırıcı modu. Ben kırıcı moduna getirdim darbeli matkabımı ve bu şekilde gördüğünüz gibi bakın buraları, yani şu kısmı komple kırdım. Şu kısmı komple kırdım ve kalan kısmı da kırmaya çalışacağım. Bakalım gerçekten etkili bir matkap mı? Zaten ben bunu test ettim. Gördüğünüz gibi. Şu kısımları da kırıp çekeceğim. Ardından kolonu, yani betonu bu darbeli matkabımın ucuna, şu delici uçlardan bir tanesini takıp bir tane kolonu delmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar etkili olacak. Beraber test edelim. Evet, şimdi seramik delmeye çalışalım. Ben bir elimle telefonu tutuyorum. Bakın bir elimle de matkabı tutuyorum. Biraz zor olacak belki ama uğraşacağız bakalım. Bakın görüldüğü gibi seramiği rahatlıkla kırabiliyoruz. Bakalım duvar delme işleminde rahatlıkla gerçekleştirebilecek miyiz? Ben şimdi tripodum yok. Tek elimle kamerayı tuttuğum için tabii benim için zor oluyor. Ama duvarı delerken videoyu alamayacağım. Çünkü tripodum yok. Delip delmediğini o anı yani delerken video maalesef çekemeyeceğim. Hani bunu belirteyim istedim.
Kolonumuz bu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şurası kolon. Bakalım darbeli matkapla burayı rahatlıkla delebilecek miyiz? Evet. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz 7 numara ucu matkabımın üzerine takacağım. Evet. Darbeli matkabımın üzerine arkadaşlar ucu taktım ve şimdi kolonu delmeye çalışacağım. Görüldüğü gibi sadece delme kısmına getirdim. Bakalım ne kadar etkili olacak. Şu an delmeye çalışıyorum. Biraz zorladım ben. Bakın burada devam ediyorum. Sadece şu an şeyde. Arkadaşlar şöyle kamera görünmüyor. Sadece delici kısımda. Bakın. Getirdim. Maalesef sadece delici kısımda olunca çok da etkili olmadı. Bayağı bir efor sarf ettim ama çok bir işe yaramadı yani görüldüğü gibi. Bakın bu kısım. Bir de darbeli kısma getireyim bakalım matkabımı. Bakın şu an darbeli kısımda. Şöyle getirdim. Şu an darbeli kısımda getirdim. Evet. Bakın darbeli kısma gelince rahatlıkla da kolonu delebildik. Evet. İnşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Tabii arkadaşlar şunu da belirteyim. Ben bir elimle kamerayı tutuyorum. Bir elimle de matkabı tutuyorum. Dolayısıyla yeterince güç uygulayamıyorum. O yüzden delme ve kırma işlemlerinde makine titriyor. Normalde makine titremez. Hani iki elinizle tutmanız gerekir. Ben tek elimle maalesef bu işlemi gerçekleştirdiğim için çok zor oldu. O yüzden yani normalde delme ve kırma işleminde makine titremiyor. Hani de bunu da ekleyeyim. Çünkü ben bir elimle kamerayı tutuyorum. Bir elimle de makineyi tutup delme ve kırma işlemi yaptım. Makinenin titremesinin sebebi o. Hani bilginiz olsun. Ve rahatlıkla iki elinizi tutarsanız delme ve kırma işlemini bu makineyle gerçekleştirebiliyormuşuz. Bunu da test ettik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.